Gökhan Türkmen'den bu Agabi'nin doğru mu söylüyorum Agabi evet. evet aslında Agabi diyoruz biraz Agabi deriz sonra kendi ismini de söyleriz. Lütfen şimdi e, senden e, senin yaptığın bir albüm mü onun albümü nasıl? Son bir... albüm bizden çıktı ben, ben ondan albüm. önce e, kendi e, yapıyordu son albümü biz e, yayınladık e, grubu Bu e, Interlude 87. <laughs> E bu ne e, Perde arası demek mi? Ne demek? Geçiş aslında ara, Geçiş ara bölüm yani. anlamıyla. Şarkılarda gibi. da aradaki melodiye denir interlüt hmm. yaz hmm. Aradaki melodi. Başka var gibi mi? biraz da. Eski albümlerde intro, interlüt hmm. ve outro düzeni hep vardı ya Aynen. albüm dinleme alışkanlığında. bu. Biraz ona gönderme. Ben de uzun süredir hiçbir <laughs> albümde intro ve outro yapmıyordum. Bu şarkıda şu an tek bir klibi var. Intro'nun intro'sunun klibi mesela. O da şarkı gibi bir nebze. Hmm. Ee, i̇lk kez de bir albümün ismini, albümden bir şarkının ismi olsun istedim. Ondan önce hep albüme bir isim vermek gibi bir alışkanlığım vardı. O da öyle şakası olsun diye, İnterlude 87, o da içindeki Interlude'un ismi aslında. Albümün ismi de o olsun. Çok hoşuma gitti. Çok ben iyi. hiç sevmiyorum rap. <laughs> Ama bu, bu, başka bir havası var bu adam. Yani, evet. Belki Hakkı. bunu çözebiliriz o kadar. <laughs> <abi. Hayır>, canım. <laughs> Peki klipte klip de çok ilginç. Aynen. Senin, senin bir payın var mı bundan? iyi çok yok. Olarak... Yani aga, kendi Şu, şöyle bir şey aslında. aslında. Ben Ankara'da, Ankara doğum, doğma büyüme Ankaralıyım. Ee, yıllarca İstanbul işte sektörün olduğu yere direnmekle ilgili böyle bir iş mücadele yaşadım. Sonra da işte Gökhan Türkmenlerle Biz zaten çalışmaya başlayınca yani Hı. eskiden beri hani aga çok eskiden beri dinleyen bir e, aileydik aslında Sinemle ben de. Bir gün bir konserde gittik, dinledik, sonra kuliste tanıştık. işte samimile olduk, güzel sohbet ettik falan. Sonra aga sağ olsun işte Sinemle bir, ara, bir araya geldiler, çalışmak istediğini söyledi Sinemle. Her e, anlamında İlk önce menajer olarak başladılar. Sonra da son Mülakata alındım ufak bir. <laughs> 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 e, o e dişi şey <laughs> Peki e, merak ediyorum. Bugünlerde bu iş nasıl oluyor? Eskiden e, plakçı vardı. Hı -hı. E, plak, kaset neyse işte Hı -hı. teknolojisi. Onun hard copiesini satan şu kadar adet üretip onları e, işte plak evlerinden e, benzin istasyonlarına kadar onları satan Hı -hı insanlar vardı. Şimdi e, bir hard copy bile yapılmıyor. Ne oluyor? Direkt internete i̇şte. konuluyor. Peki prodüktör ne yapıyor? Bu kayıtların yapılmasını mı sağlıyor? Ya benim canım için önemli değil. Biraz önceki konuyla da bağdaş. şöyle bir şey oldu. Ben bu albümü Ankara'dan buraya taşınmadan önce kayıtlarını bitirdim Hı. ve bütün her şeyini hallettim. Sonra İstanbul'a geldiğimizde klipte e, Orası Kadıköy'ün modellenmiş hı hı. bir şeyi aslında. Hani o öyle bir göndermeydi. Buraya geldim, hoş geldim gibi bir şeydi. Biz bütün aşamaları kendimiz hallettik. Ve son aşamada aslında ben böyle bir şey yaptım gibi. O süre içinde herhangi bir ihtiyaç durumu ya da çözülebilir bu durumda kontakta oluruz. Ama bizim ait olduğumuz, kendimizi orada hissettiğimiz kültürde daha kolektif, kendi çevremizde yaptığımız bir durum. O yüzden daha bitmiş ürün gibi miydi hocam? Evet. Yani, yani. tabii bazen bazı yani si, özellikle size sormuyorum genelleme dön, olarak. Yeni dönemde galiba artık dijital evet, çağ, dijital yani. marketing ve onun yöntemlerini biliyor olup orada bir yol izleme, izlemek üzerine galiba. Abi, arada stüdyo iyi. stüdyo yok ki artık mesela herkes kendi evinde hatta telefonundan bile yapabilirsin yani hani şey şarkı o ben de bir bir prodüktörü... yaptım, ben de Gökhan Türkmen e, yani. yani şöyle yani oluyor. Yani çok oldu. seviyorum ama yani gerçekten prodüktör ne yapıyor? Bize mesela işte Agan'ın yaptığı gibi hazır bir albümle gelen var. İşte siz ne yapabilirsiniz? Ben bunu bunu yaptım diyor. Mesela biz diyoruz ki şunu şunu yapabiliriz. İşte bundan sonrası için bir stüdyomuz var bizim. Bu stüdyoda da kayıt yapabilirsiniz. Evet. İşte atıyorum ilk klibini biz çekebiliriz. Ya da biz zaten genel olarak işte master ya da mix durumuna geldiği zaman onu biz üstleniyoruz. Yani yapabildiğin ya da yapamadığın şeyleri biz genel kendi adıma söylüyorum. Kendi adımıza söyleyeyim. Yapabildiğimiz yapamadığımız şeyleri söylüyoruz. Bu arada menajer dışında da bir... Müzisyen olarak mentorluk yapıyorsun. Tabii ki yani, Yol gösteriyorsun. Tabii. Ekonomiye nasıl geldiği kadar. Peki nasıl? Ekonomiye nasıl dönüşüyor? Onu çok <laughs> dönüştü. <dolayamıyorum gülüyor> yani yani çok dönüşemiyor. Şey, işte satış vardı, şu vardı, bu vardı. Evet. Kaç sattı, şu sattı. İşte şöyle oluyor abi. Yani dijital satış var artık zaten. İşte eskiden atıyorum bazı şirketler dağıtımcı şirket olarak açıyor. e platformlarından YouTube'dan falan. mesela eskiden. Hı, hı. Esen Ama yapım vardı. O evet. mesela benzincilere, işte evet. müzik marketlere dağıtıyordu. O esen şimdi çok büyük. Evet, benim de mesela ilk birkaç albüm onlar evet. yapmıştı. Şimdi işte Orchard var, Believe var. Onlar da dijital dağıtım yapıyorlar. Hatta en son programda onu konuşmuştuk bayağı. Evet. Yani onlar bu sefer işte şirketlerle anlaşıp senin şarkılarını dijital olarak bütün dünyaya servis ediyorlar aslında. Şöyle bir şey oldu aslında o o pasajlardaki şeyler Plazalara taşındılar, vizyon olarak bir şey zan altında bırakmak için söylemiyorum da bu vizyonel bir durum ya. Ee, şey bir şeye dönüştü yani bir bağımsız müzisyenleri destemek, evet. desteklemek üzerine bu platformlar, dijital platformlar açıldı. İlk hatta aracı şirketler dağıtımcıların da söylemleri, PR yöntemleri buydu işte. Direkt sanatçıyı bir şeye, büyük işte dinleyiciye numara. ulaştırmak. Büyük Tabii numara. ki öyle değil, şu an en büyük dağıtımcı şirketlerin arkasında da yine o fiziksel dönemden kalan büyük şirketler var. Bu tabii ki bir şekilde yine Selçuk bir şeye geleceğim. Ekonomik kısmı. Ya tabii ki çok şükür. E, ama işte bir YouTube geliri beklemek ya da bir Spotify geliri beklemek e, bağımsız bir müzisyen için ben kendimi bağımsız sayıyorum şu anlamda Herhangi bir evet, baskı evet. yok üstümde. Kendim de bağımsız aslında. işte bağımsız bir yokant şirketi. Türk şirketinden yayınlıyorum gibi bir şey aslında. E, orada da işte para kısmı, para var tabii ki bu işte kazanılıyordu ama galiba başka Parametreler var yani işin tabii. Evet, için. en büyük Aynen. parayı konserden kazanıyorsun ya da çok net bir şekilde e, yani şarkı çık yani şarkı üretmek gerekiyor. Atıyorum ayda bir, bir buçuk ayda bir, en kötü iki ayda bir sürekli bir şeyler yapman gerekiyor ki insanlar seni kabul etsin. İşte bu e, oradan gelecek olan ufak da olsa bir şarkıdan bile gelecek olan bir gelir birkaç şarkı yapmana, on tane, onlarca şarkı yapmanın üzerine sana bu geliri sağlamaya başlıyor aslında. Ayrıca da ben yani tabii, çok yakın tarihte duymadım ama birkaç sene hı. öncesinde e, büyük ismi olan dünyada hı hı. ismi olan e, müzik e, yapım şirketlerinin hı hı. E, büyük plakçıların e, klip için sanatçıdan para istiyorlardı. E, var yani şöyle. bırak yani çok şeyi yani, ama öyle bir şöhreti var ki ya. şimdi isim söylemeyeyim. Aksi yani. bir durumda da şey oluyor zaten. Siz aslında aldığınız şarkının genel prodüksiyonuna dair aldığınız bir bütçeyi e, onun için en makul sunup klip mesela yapmak için bir şey aktarıyor oluyorsunuz. Aslında sanatçının sanatçıya kazandırılan çok bir durum yok. İşte o tırnak işi şu an belki de popüler olan bu şu anın popüleri ama işte başka bir janrada da başka popüler popülerler yaratmıştı mesela. Böyle bir şeyin yönlendirdiği ya da bu dinlensin diye işaret ettiği bir şey içinde aslında bu şey yaşıyoruz. Ee, debiliniz. Demin bir şey hemen miyim? Prodüksiyonel anlamda benim hep kafam karışıyor. Mesela albümün prodüktörü, müzik müzik prodüktörü e, Ankara'dan Kutay Güleş diye Karga diye bir genç e, kardeş. E, prodüksiyon biz ona diyoruz mesela ama aslında genel yani, yönetilen şeye şey de şey prodüksiyon deniyor. Yapım yapım tarafına da prodüksiyon deniyor işte hiç yani müzikle alakası olmayan ama yapımcı olan hı hı. ama işte aranjör işte bütün o albümü yapan adama da prodüktör deniyor. Aslında iki tane prodüktör var yani aslında ona yapımcı demek lazım diğerine benim dediğime de burada bu kısımdaki Yine prodüktör başka. büyük tabii. büyük şirketlerden asla isim vermeyeyim tabii ki bir A&R'ın e, biz müzikten anlamıyoruz yani bunun gideceği varsa biz onu ittirebiliriz bu kötü bir söylem değil tabi, hı, tabii hı. ki ama hani A&R tırnağı içinde insanın beklentisi tabii ki bir şeyi bir yerden alıp keşfedip parlatıp uygun bir ceket giydirip bir yere koymaktır <laughs> de anlatmanızı yani. istedim. Hep de istiyorum. Evet. Çünkü çok fazla bağımsız, münferit eşin, dostun, oğlu, kızı evet. işte az kadar 30 senelik bir televizyon tarihi olduğu için ve çok kişinin hani ilk göz ağrı programı Beyaz Söz Türk'ün ve benim programlarım olduğu için hala bana gelenler var. Ya diyorum ben böyle bir program tarzım yok artık. Ben sanatçılarla sanatçıların işlerini konuşuyorum. Şov da yapmıyorum. Yani hani ne, ne yapacağım? Bir çıkarsanız ne yapayım? Masanın üzerine çıkalım şarkı mı <laughs> Yani hayır ne ne, ne yapacağım? Beyler ne olur bir destek falan. İşte onu arıyoruz, bunu arıyoruz falan. Demek ki bir de anne babalar. E, şimdi biz e, Selçuk abiyle e, bizim anne anne babalarımız böyle hani çocuk müzisyen olma, olmak istiyorum. E, ...sahne sanatçısı, tiyatrocu, sinemacı falan olmak istiyorum diye evden kovarlardı. Şimdi anne, baba, e, çocuğun önünde... Çok istiyor. Çok <laughs> istiyorlar. Çocuk ağlıyor, benim albümüm çıkmayacak o falan. Anne, baba perişan, bütün evleri satıp falan filan öyle çok işi gördüm. Benim evimin önünde bekleyenler vardı bir ara. Evi sattım diyor, geldim diyor işte bilmem nereden bu çocuğu diyor... Ee, bir burada diyor müzik prodüktörüne verdik diyor paramızı oraya harcadık diyor. Bu çocuğu diyor nereye götürelim? Diyor. Yani şey de, yol göster diyor falan. Ya diyorum sanat böyle olmaz. İnanılmaz evet ya ben yani de şunu Yani hiçbir şekilde para... başka bir işe mi geçti? Senin o pazuların e, vücudun beni benden alıyor. Yoksa <laughs> <laughs> ne oluyoruz? Yani bu yani daha da gelişmiş yani yakışıklıydın. Daha da acayip evet. bir şey olmuşsun. Teşekkür ederim. Hı? Yani şey Spor mu yani. sürekli? Spor yapıyorum. Utanmıyorsun i̇şte değil, mi? Bizim <laughs> değil, değil mi bize gibi insanların programlarına zaman falan filan? Estağfurullah. Bağımlılık abi artık o ya, yapmadan duramıyoruz. Şimdi evet. çok güzel bir şey söyledi çıkış yolu olarak. Ben para kazanmak için bunu yapmadım diye. Ya yani hiç düşünmedim şey ya. Söylerim bunu. İşini iyi yaparsın, o geliyor zaten. Ya ben şimdi çocuğum, <gülüyor> bizim, <gülüyor> yani benim de iki tane kızım var. Bir tanesi gerçekten çok iyi şarkı söylüyor. Büyük olanın şan <laughs> derslerine başladı, şan dersi alıyor. Kendi şarkı da yapıyor. Yani şarkıcı olmak istiyor, müzisyen olmak istiyorum diyor. Ben çok mesela yani aşırı bir desteğim yok. Yani hani olsa, olsa güzel olur tabii ki ama mesela onlara da onu söylüyorum. Tutkunuz olmadığı sürece bu işle alakalı ya. hiçbir şey olmaz. Ya. Yani hiçbir şey yapamazsın yani. Ya. Yani tamamen şeyle alakalı. Yani işte küçük olan kemana başladı, kemanı bıraktı, gitara başladı. Şimdi hani e, kendi başına yani ben gitar çalmaya başladığımda affedersin tuvalette bile gitar çalıyordum. Yani şarkı söylüyordum, gitar çalıyordum. Gitara kendimi tamamen adapte etmiştim. Ve tutku haline gelmişti. O yüzden o tutku sizi hiçbir şekilde bir şey düşündürtmüyor e, zaten. İyi çalanların hepsi böyle zaten. E, tabii şey yapmıyorsunuz yani. Hani ben bundan inanılmaz para kazanacağım, çok ünlü Yok. olacağım da acayip başarılı hiçbir şey düşünmedim yani. Sadece ileride iyi, mutlu olacağımı, Şarkı söyleyerek mutlu olabileceğimi, hayatımı bunun üzerine yoğunlaştırabileceğimi düşünüyordum. Başka hiçbir şey düşüncem yoktu. Şu an öyle değil ama işte şu an bambaşka. Şu an çocuklar para kazanmak zengin çok olmak istiyorlar, ünlü olmak yani. istiyorlar. E, e, zaten onu onu anlatamıyorsun. Ya kardeş, o bir amaç olamaz, o bir sonuçtur. Evet. Her meslek, evet, her yani. meslek ünlü olabilir. Beyincir da ünlü yani. oluyor. Ekonomist de ünlü oluyor. Avukat her da ünlü oluyor. Her zaman söylerim, evet. Mahallede bir marangoz da çok ünlü bir evet. marangozdur yani önemli. Evet. Ama nasıl ünlü olduğu önemli oluyor. Hele bu zamanda, bu sosyal medya. <laughs> Peki. Ee, bu Mayıs ayında, bu yılın Mayıs ayında bir röportajda diyorsun ki hayatımda kendimi en iyi hissettiğim, olgun gördüğüm, en bir şey tırnak içine koymuşsun, bir şey zannettiğim dönemdeyim. değil Ne oluyor? Kime hava atıyorsun? <laughs> Bana mı? <laughs> ya, iyi <laughs> ya bu ne yani. mutluluk ya. İyi hissediyorum. Vallahi, 40, yani. 40, Kır, yaş, 40 yaşı geldi galiba. 40, 40 hani, yaş. yaşın derler yani ya böyle çok e, bir Depresyonum depresyonu vardır. vardır ya da daha iyi hissedersin diye yani ben 30'uma girdiğimde de öyle hissetmiştim 40'ıma girdiğimde de öyle hissediyorum Şimdi çocuklar da büyüyor ya kendime gerçekten bir şey hissetme şeyine giriyorum evet. yani ha, onların güzel. büyüdüğünü görmek işte Hı. onlarla anlaşabiliyor olmak işte iyi evlat olduklarını görüyor olmak ya bir ego yaratıyor tabii ki o da yani ister istemez. Müzik e, müzikal anlamında da yani, yani kariyer anlamında da çok şükür iyi gidiyor her şey güzel Marşal. çok yoğun. E, kendimi daha dinç hissediyorum daha faydalı hissediyorum daha önemli hissediyorum daha olgun hissediyorum her şeye bakış açım daha olgun. O yüzden iyi çok şükür. E, şimdi e, saygı albümleri ve düetler Selami Şahin şarkıları iki. ...de alışmak sevmekten zor. 3 hafta önce çıkan 14 sanatçının yer aldığı... ...Bir Tanju Okan Efsanesi albümünün şarkısı... Aç, ...Açılış şarkısı. Hı hı. Koy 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 koy. Ondan söyleyeyim. ...o yeni çıktı. Şeyi de bırakmış yani. Hani... E, ...işte Tribute albümlerde... E, ...yer alıyor. Kendi şarkıları yanından yapıyor. Spor salonuna gidiyor. Vallahi ben paralarım. <laughs> <laughs> Selçuk abi, bizle beraber bir oyun çıkışı, <laughs> yemeğe içme gelse biz paralardık yani. Ne güzel Ya Her şey yolunda adamın, maşallah Allah, nazar maşallah. değmesin. Vallahi gözüme ayıramıyorum. <laughs> Eyvallah. Bu bizim <laughs> e, e, Emre'nin e, marangoz klibinden sıcak sıcak klibiyle yarışır. Hatta geçer. Emre Eyvallah. de yani, şey almıyor, yaş almıyor ama evet, vücudu güzel, olur. bakıyorum. Hı. Bende bir farklılık <laughs> mı var? Ben bu kadar erkekleri övmeye başladım. <laughs> ama gösteriyor şekerim. Gösteriyor. Yani gözümüzü alamıyoruz. Eyvallah. Sağ Hı. olun. Yani klibin ana maddesi senin gelişkin vücudun. <laughs> yani öyle bir yaptık bu sefer. Evet. Bir şey denedik işte. Peki. E, 22 Kasım Gaziantep, 30 Kasım Ankara, 6 Aralık Aydın, 7 Aralık Kayseri, 11 Aralık Kocaeli ve 13-14 Aralık'ta da İstanbul konserleri. <laughs> Ne değişiklik var bu yeni konser serisinde? Bunlar yeni konser serisi değil aslında. Bu senenin zaten başında e, yaptığımız. Yani sahne yani, konsepti olarak. Yani. Yani. yani sahne konsepti olarak çok fazla bir değişikliğimiz olmuyor abi genel olarak. Aynı şeyler. E, şarkılarımız değişiyor. İşte şarkı zaten iki ayda bir şarkı çıkardığımız için şarkı ekleniyor. Hmm. Şarkılar çoğaldıkça şarkı seçmek zor oluyor. Hmm. Yani şarkı yani sonuçta bir buçuk saatlik bir e, sahnemiz var. Yani en az iki saati buluyor zaten. <laughs> Bazen iki saati geçiyor. Onun dışında sahnenin teknik e, durumuna göre e, şovlarımız değişiyor yani. Onun dışında pek bir şey yok aslında aynı. Müzik başta sanatın hemen her alanında özgün olmak üreticisini özel kılar. İşte olmadı ben anlamadım bunu. Dur müzik ve sanatın her alanında özgün olmak bizimkiler mi yanlış yazdı? Ne demek istiyorsun? Ya yani sanatın her alanında özgün olmak için üreticisini özel kılar. Tam böyle ufak hatırladığım bir içerik Sokağın, olmak için. Sokağın... Hadi onu boş verelim. Kendi ya beğendim içine. sonra da onu kendi kafamdan tercüme ettim demek ki kendime. Şimdi okuyunca bir saçmalık oldu. Sokağın, sokağın sanatının iddiası da budur. Hı -hı. Sokağın sanatının Kendi jarnam iddiası... önceliğinde söylüyorum aslında evet. sanatın. Türkiye'de öylesi... hip hop'un durdurulamaz yükselişi yılların sıkışmışlığıyla her yanda patlayarak ilerliyor. İşte bu Hı -hı. beni çok ilgilendiriyor. Hı -hı. bu çünkü gençler haklı olarak bu içi boş sözlere, Du, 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 öp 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 hı hı. muç muç Zaten muç şu an <laughs> top top toplara <laughs> bir, ulen bir de bir ciddi olun iki dakika ya falan diye herhalde bir karşılık verdiler. Aynı kitle değil bu arada o kanal kesinlikle. Şey, e, Naçizane 2000 yılından beri bir fiil bir şekilde yazıyor ve söylemeye çalışıyorum bir hı. şekilde. Böyle bizim bunu Giydiğimiz hali şu anki durumdan biraz farklıydı. Bizim işte atıyorum sokakta, şehrimizde ya da bu işi yapan insanlar arasında rüştümüzü ispat etmemiz gerekiyordu. Bir şekilde işte sahip olduğumuz teknik söyleyiş şeklimizle takdirler kazanıyorduk. Ve bu bizi duyuruyordu başka bir şehre gittiğimizde de işte kıymet görüyorduk vesaire. Şu an ben pandemi rapçileri diyorum ama içinde tabii ki işte müzik yapan insanlar, prodüktörler kötü kötü bir anlamda da değil ama şey oldu. Çocuklar bir evde kalınca önceden işte kafalarını dağıtacaklar, bir şey dağıtacak bir şeyler vardı. Sonra pandemide şey oldular. Aa ben rap seviyorum. O yapıyorsa ben de yaparım. E zaten şu an ortalamasını bilmiyordum ama önceden şey diyorum 5 bin liraya olabileceğim bir dönem vardı ses kartı mikrofon ve işte hmm. bilgisayarım varsa. Biraz rap müzik böyle bir şey evinde hazırlayabildiğin bir şey. olabiliyorsan. Ona gerek bile yok işte aslında güncel şeyde kafiyeden de çok uzak üretimler var. Şu an başka bir kitle bizim de hatta onun böyle bizim aramızda da şey kavgası var eski rapçiler yeni rapçiler onlar onlara laf söylüyor onlar onlara laf söylüyor. Ben biraz daha bunların dışında izlemeyi tercih ediyorum tabi de ortak paydamız yok artık. Hani rapçiyim diyen yeni nesil bir çocuk aslında atıyorum benim kuşağımın üreticilerini bilmiyor. Bunu çok da önemsemiyor mesela. ya yani bu, bu arada önemli olmayabilir. Ben öyle öğrendiğim ve benim için önemli olduğundan rahatsız oluyorum aslında bundan. Peki şu alete ne diyorsun? Bende de evde var. Ben ototune bir ara ototiyon. Yani o bir enstrümandır bence. Vokal nasıl bir enstrüman bir üflemeli Fakat, gibiyse. Yani evet ama bu ototiyon yanlış kullanılıyor çok. Ye... Hayır bir de <laughs> Yani çocuk tarz. söyleyebiliyor mu? Mesela Hı. bana öyle şeyler geliyor. Atmış WhatsApp'ta. Okancığım şu benim çocuğun <laughs> e, rap'ini bir dinle. Yapay zekadan geliyormuş gibi böyle. Evet bir ama bir işte şey. ben şimdi ototiyonlu bir şey dinince yani ne diyeceğim ki yani. Ya o yani bir tarz oldu. falan. Tarz ya bu aslında. yani evet, flow'la yani. yapan insanlar da var. Bu aslında şey bir teknik olarak geldi önceden. Ah, şu an biraz şeyle adını unutacağım da Böyle Amerika rap'inde ufak bazı şarkılarda kullanılan evet. ya da böyle e, şarkılara Motif olarak için güzel. Yani. Renk, renk, renk. Şu an olarak. full öyle kaydedilen full öyle. sahnelerin ona döndüğü bir şey oldu. Hype yaratıyor. Biraz insanları yüksek tuttuğu için onu hmm. bir şey tercih ediyorlar. Bir de aslında çok da kolay bir şey değil. Kötü uygulandığında evet. yani dinlemesi, tahammül edilmesi çok zor. Aslında kolay sen kolay şarkı aslında. söylerken senin e, e, yanlış tonlarını Ortada yanlış basılacak bir, bir peda. Evet, yanlış bastığın hmm. notları. Melodan gibi bir şey. Gibi aslında onunla hayal. Evet. Yani. Melodan her ile uğraşıyorsun. Her şey Otur uğraşıyorsun şarkı, şarkı söylüyor. Lap diye oturtuyor her şeyi birbirine. Sen gelir de evet. mi? Evet. Ben aldım bir ara bir uh, müzik kayıtları yapıyorduk evde. Uh, o zaman aldım ama hiç kullanmadım. Bakmıyorum. Ya, ya o oldu. bir renk aslında yani hmm. nasıl? Yani şey? bu onu mesela Şarkının röfreliğine koyarsan filan ve falan bir şeyler yapıyorlar hmm. ya o, onu biraz <laughs> ya da kurcalarsan detone, böyle bir sesler Sen çıkıyor. detone olmak istesen bile o sana izin vermiyor. Ver. Bu arada ama şöyle yani çok doğru söylemeye çalıştığın için detone ediyor bu sefer. Yanlış bozuk söylemen lazım <laughs> ve evet. söyleyen kişinin onu kullanmak için yanlış söylemeye kendini alıştırması lazım. Ses? Ya onun evet. işte aslında şey evet Ufak. bir robot gibi çok bir bozuk tırnağı yani. var ama. Çok düzeltiyorsa robotik çıkıyor tabii Aynen. ki. Aynen bir şeyi var hani onda böyle bir tekrar söyleyeyim böyle sint gibi. Aslında algılanırsa aslında güzel evet. bir enstrüman. Bir evet. enstrüman gibi kullan. Evet, evet, evet Çok, çok evet. güzel bir renkti Hı. ilk duyduğumuzda. Evet. Güzel kullanıldığında çok güzel. Güzel ama, ama şuna... şimdi herkes yani kullanınca acayip açık. bir şey oldu. Sen hiç kullanmıyorsun. E, süslük. Böyle Siz bazı şarkılarda arka planda. Ben biliyorum, biliyorum seviyorum. Biraz daha canlı icra ettiğim müzik olduğu için o, o, tür dijital eklentiler çok sırıtabiliyor. Daha böyle bandle çıkmaya çalıştığım bir sahne şeyim var, alışkanlığım var. Orada biraz... Ama konuk ettiğim sanatçılar soruyorlar bazen ototüm var mı kurabiliyor o da O da bana Sahnede garip geliyor. zor olabilirim. olmuyor mu ya? Bence çok Yok zor. Yani. Hatta şey çok komik. Normal ototümle performa ediliyor ve arada o birinin kontrolünde tabii ki. Ee, birinin ona evet. şarkı söylenmediğinde durdursa iyi olur. Öyle olmuyor da işte <laughs> öyle konuşmaya devam ediyor. Çok da şey gülüyor falan bir şeye dönüşüyor ses böyle o. Ha yani. evet bir de işte, ototiyonu aç koru top işte hoş geldin beş gittin dedi. Yani, sahnedeki adamdan daha önemli arkadaki adamın işi. <laughs> Aynen yani. daha, çok yani, daha, yani, daha Çok önemli. Çok <laughs>